İzliyor musun?
Of.
Al çamurluğu. Dur bırak. Evet.
Çıkan pisliğe bak.
Makineyi alalım. Al şunu sen çıkart dışarıya. Makineyi. Halini gördünüz değil mi çamurluğun arkadaşlar? Oradaki paslanmayı falan gördünüz değil mi? Bak buralar hep çürümüş. Işık yakmıyor mu? Spotumuz yok mu abi? Keser bir şey düzeltiriz onu. Ver onu. Heh. Gördünüz değil mi? Bak buralar çürümüş. Burası çürümüş.
Yok olmuş artık saçlarımız.
Buraya silikon yapmışlar zaten.
Hmm. Baştan yaratmaya <laughs> çalışmışlar.
Evet. Hele hele bak en büyük sorun bu işte. İçerisi bunun var ya full kum dolu. Şu iç kısım da kum dolu. İçeri de boşaltılacak. Evet. Çürüme bu. Şurada da var bak gel.
Vereyim istersen sana abi, devam et. Şöyle ışık.
Işığı tut. Işığı gel buraya tut. İçeriye içeriye gel. Bak. Nerede o şey? Bak şu. Bak buralar. Meges var ama altı full çürük, görüyor musun bak?
Altı. Aynen.
Altı çürük bak. Üstte bir şey görünmüyor ama kazıdığın zaman alt tarafı komple çürük. Yine burası da aynı şekilde, şurayı da alıyorum.
İki tarafı komple yapacağız yani.
Ha, bak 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 görüyor musun bak. Ha, bak. Ha bak.
Of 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 of.
Gördün mü? Üstten bakıyorsun tertemiz. Abi benim arabam tertemiz diyorsun. Altını söküyorsun bu.
Bu mastik gibi bir şey.
İşte silikon gibi, mastik gibi bir şey. Evet. Bu çamurluklardaki işte bu kronik çürüme bu.
Buraya bak ya.
Evet. Arkadaşlar gördünüz mü? Abicim bunu olmazsa kısa bir YouTube videosu yapalım. Sen çek istersen ben devam et.
Bir tane baştan alalım.
Ee, Gerek yok.
Ama nasıl kesip keseceğim?
Hiç kesmeden direktman devam ediyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi bu böyle spontane bir çekim oldu. Ben şimdi bunu böyle hiç kesmeden biçmeden yani YouTube'a paylaşmak istiyorum. Ee, bu otuz altı kasalardaki bu kronik çamurluk çürümesi bu bu arabaların tamamında vardır. Bakın yüzde doksan dokuzu demiyorum, yüzde yüzünde vardır. Eğer ki araba sökülmediyse, benim arabam çok orijinal diye bir şey yok. otuz yıl. otuz yılda bu metal, bu su, kum, toprak, pislik, hava ee, bu çamurluğun alt tarafının, iç kısmının çürümesine sebep oluyor arkadaşlar. Bu çamurluklarınızı bir sökün, iç kısımlarını güzel bir temizleyin. Eğer ki izolasyonlu pütürünü yaparsanız, eğer ki çürünü falan temizlerseniz bu uzun yıllar daha sizleri götürür. Bunu da kısa bir YouTube videosu olarak hemen şimdi ondan sonra paylaşıyorum. Biz arabamıza devam ediyoruz. İyi günler dilerim. Eyvallah.